Ölüme hazırlanmazsan, ölüm için kendini hazırlamazsan ölüm zaten seni bulacak. Asla kaçamayacaksın. Kesin olarak kaçamayacağın bir şey önündeyken niye bunun için çalışmıyorsun? Yani senin bir karıncadan daha zeki olman lazım gelmez mi? Kafanın bir karıncadan daha iyi çalışması lazım senin. Karınca, o baktığın küçük karınca var ya, bütün yaz boyunca bir amaca hizmet ediyor. Kış gelecek diyor, kış. Kış geldiği zaman ben zayıf bir varlık olduğumdan toprağın üstünde çalışamam, bir gıda mıda arayamam. Benim depolama yapmam lazım. Bak Allah Teala bu ilmi karıncaya vermiş. Ve karınca bu ilmi gereğini yerine getiriyor mu? Getiriyor. Bütün kış, yaz boyunca depolama yapıyor. Kışın toprağın altında. Hiçbir evde karınca falan görmezsin. Toprağın altında o depoladıkları şeyleri yiyorlar ve yaşıyorlar bir dahaki yaza kadar. Karınca kadar kafan çalışmıyor mu senin? Bak o gideceği kış mevsimine hazırlandı. Sen toprağın altına gireceksin. Bu kesin. Dünyanın en zengin, en kuvvetli, en süper güçlü insanı bile ol. Iron Man bile olsan öleceksin ya. Iron Man. Öleceksin. Kaçamazsın bu ölümden. Spider-Man de olsan yolcusun kardeş. Yolcusun. Hollywood'un bütün tanrılarını sayın. Hepsi ölecek. Hiçbirisi kaçamaz bu ölümden. Madem bu kesin, ateist de olsan, Müslüman da olsan gideceğimiz yer aynısı. Toprak. O zaman senin bir karıncadan daha keskin olman gerekmiyor mu? Allah Teala bize akıl ve irade verdi. Karıncada irade yok. Neye programlandıysa onu yapar. Biz kulluğa programlandık ama özgür irade de var. Hem programlanmamız bu, ruhumuz devamlı Allah'ı istiyor. Ona kulluk ederek mutlu oluyor. Mekanizmamız bu. Ama özgür irade de vermiş. İstersen nefsine de gidebilirsin. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا diyor Kur'an. Biz nefsi yarattık. Ona fücuru da ilham ettik, günah işleme kabiliyetini. Takvayı da ilham ettik, Allah'a saygı duyma kabiliyetini. İki tane kabiliyeti ilham ettik. Şimdi seçimler, tercihler onundur. Biz özgür bıraktık. Allah Teala böyle söylüyor Kur'an'da. Ve insanların büyük çoğunluğu 8 milyarın 6 milyarı fücuru tercih ediyor. Allah'a isyan etmeyi tercih ediyor. Ateşi istiyor. Çünkü yolları çok daha cazip. Çok daha cazip olduğu için bunu seçiyorlar. Ebu Leys Semerkandi, Allah ondan razı olsun. Büyük bir velidir. Bir nasihat yapıyor. Bu nasihati buraya kelime kelime getirdim. Okumam lazım. Şöyle diyor. Yeryüzü her gün 5 kere dile gelerek insanlara şöyle seslenir. 5 kere yeryüzü her gün insanlara bir seslenme yapıyor. 1. Ey Ademoğlu! Şimdi sırtımda yürüyorsun. Ama varacağın yer benim karnımdır. Biz bir gıda yemek istediğimiz zaman onun varacağı yer sonuç neresi? Karnımız, midemiz. Burası öğütme yeridir. Yeryüzünün karnı neresi? Kabir. Hepimiz girecek miyiz? Peygamber bile olsan gireceksin. Kaçar yolun yok. O zaman Hazırlık. Bir çalışma yap. Bir yatırım yap. Ebedi gideceğin yere. 2. Ey Ademoğlu, şimdi benim sırtımda renk renk yiyecekler yiyorsun. Ama sonunda seni böcekler yiyecek. Yiyor yiyor, en güzel gıdaları yiyor. Böceklere daha lezzetli olabilmek için. Kendini devamlı geliştiriyorsun ya, en güzel gıdaları yiyorsun ya. Böceklere sen daha lezzetli bir yiyecek olacaksın. Çünkü eninde sonunda seni parçalayacaklar. 3. Ey Ademoğlu, şimdi sırtındayken gülüyorsun ama sonunda karnımda ağlayacaksın. Gülüyor, eğleniyor. Hayatı tek bir amaç, tek bir ideoloji uğrunda geçiyor. Nefsimi eğlendirmek, hazların kulu olmak. Tek bir gayesi var. Hazların peşinde kul olmuş. Bu hazlarını Allah yolunda da kullanabilirsin. Helal dairesi keyfe kafi. Niye helal dairesinden çıkıyorsun? Sonunda karnında ağlayacaksın. Burada boyuna gülüyorsun, eğleniyorsun da orada ağlatacaklar seni diyor. 4. Ey Ademoğlu, şimdi sırtında sevinçlisin ama yarın karnında üzüntü çekeceksin. 5. Ey Ademoğlu, bugün sırtında günah işliyorsun ama yarın karnında azap çekeceksin. Biliyorsunuz ilk karşılaşacağımız fitne Münker ve Nekir. Kabirdeki en son kişi bizi terk ettiği anda, en son toprak parçası atıldığı anda hemen o iki melek geliyor. Bizi terk eden insanların ayak seslerini duymaya başlıyoruz ve bizi hesaba çekiyorlar. Bu son fitnedir. Son hesap. Mahşere kadar göreceğimiz son sıkıntı. Doğru cevapları veremezsen hemen azap başlıyor. Hemen azap. Ellerindeki tokmaklarla Muhammed Aleyhisselam öyle bir anlatıyor ki ellerindeki tokmaklarla o inkar edilen melekler kabir ehline öyle bir vururlar ki insanlar ve cinler hariç bütün mahlukat o inlemeyi duyar. O şiddetli inlemeyi, sesini duyar. Böyle bir şeyle karşılaşacağın kesin. Bugüne kadar söylediği her haber çıktı, bu da çıkacak. Neden bir hazırlığın yok Müslüman kardeşim? Hakikaten bu bir acziyet değil midir? Bu bir zafiyet değil midir? Senin kaliteli bir Müslüman olarak önceliğine Allah'a kulluğu koyman lazım gelmez mi? Sana bunu hiçbir dostun, hiçbir arkadaşın hatırlatmadı mı? Sana bu nasihatleri herhangi bir arkadaşın vermiyorsa o arkadaşların senin düşmanındır. Sana Allah'ı unutturuyorsa arkadaşların, o arkadaşların senin en büyük düşmanındır. Arkadaş, gerçek arkadaş, sana Allah'ı hatırlatan insan demektir.